Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynayacağız. Evet. Evet, gördüğünüz gibi ben gene önceden oynadım. Evet, seviye onum. Maşallah ne kadar çok oynamışım. Ne kadar az oynamışım. Ben bu araları geçeceğim. Biraz dursun video. Evet arkadaşlar. Oyun başladı. Kedimin ismi Tekir. Hı. Tekir'le beraber uçuyorum motorla. Motor nasıl uçuyor onu bile bilmiyorum. Ha, bir tane daha adam var benim gibi. Onu vurmam lazım. Atla eve gir. Bu ne? Kutu. Dın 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 dın. Aa, silah mıydı? Merhaba kardeş. Kaçma kaçma. Bir acıtmayacak. Bir acıtmayacak dedim. Nasıl acıtmayacak dedim. Sen kaçıyorsun. Olmaz böyle. Kaçma. Tabanca bulmuş bir tek zaten. Tabanca bulmuş. Ee, benim elimde bir bu var. Bunda on bir mermisi var. Bunda on iki. Ne yapacağım ben? Neyse koşalım. Ha, adam mıydı o? Neyse. Ateş ediyorlar ya. Bu ne? Silah. Buna mantı. Allah Allah. Bu ne? Kullanınca ne oluyor? Ne oldu?
Ya onu kullanınca ne oldu? yirmi altı kişi var. Beni mi vuruyor? Sen bana mi ateş ediyorsun? Bana mı ateş ediyorsun? Ana bunun dürbünü yokmuş. Saldırın. E, bir arkadaşım da kanalıma tanıt dedi. Tanıtmayacağım. Gıcık. Gıcık olsun. He. Yoruma veya açıklamaya yazarım onu. Yorumlara veya açıklama kısmına yazacağım. Gidip bakın. Son videosuna bakın. Son videosuna. Şimdi burada bir araba var. Burada da bir araba var. Buna göre burada hiçbir insan hiçbir insan değil de birkaç insan olabilir. Hmm. Ya internetin dibindeyim. Nasıl kasıyorsun kardeş? Adam da yazı yazıp duruyor. Söyle söyle. Aha adam var. Kardeş az dur ya. Ben sıkmadım. Cincin abi sıktı. Cincin abi sıktı. Ben sıkmadım abi. Kaç mermi var bunun? elli beş. Ee, al şunu ya. Ne yapıyorsunuz kardeş siz orada? Arabayla adam arabayı devirdi. Bu ne? Hmm. Ana yetmiş mi? Ay kim bağırıyor? Allah Allah. Şimdi vurdum oğlum sizi. Kardeş. Sen şimdi ayvayı yedin. Ya bir vuramadım. Kolsuz muyum ben? Aa, saklanıyor. Allahu Ekber. Vurma vurma. Saklan duvar arkasına. Şarjörü değiştir. Can.
Sıkma duvara. Sıkma. Onun ismini gören gördü. Adam video attı şimdi ya. E, kardeş beni ezemezsin. Vuramazsın. Dur yap. Ben kendimi mi patlattım? Ana ben galiba kendimi patlattım. Ve bundan çok zevk aldım. Desem yalan olur. Lobi kardeşim. Uhu, bu geçmeyen ekranda kalalım o zaman biraz. Videonun dakika olması lazım ve video yedi dakika. Ee, bu kostümler de güzelmiş. Adamdan el çıkıyor. Böyle adam mı olur ya? Madem bize bundan verdiler, biz de kullanak. Uy. Uy. Kardeş sen arkadaşlar bu boks kostümünü ben aldım. Bakın bu. Bu kostümü ben aldım. Evet. Video çekmeden. Yani oyun oynadığım zaman geldim bunun ağzını yüzüne biraz vurdum ve kostümü kazandım. Eee. O olamaz, ne çıktı? Ana güzelmiş. Ben buraya boks yapmaya geldim. Vurma, ben sana vurayım. Ben bir tane sarılı vuruş. Ver. Mükemmel. Bir tane daha vur. seksen altmış beş. Adam bana daha fazla vurdu. Evet, ikimiz de kazanamadık. Yeni neler çıkmış hemen bir bakalım. Diğerlerinde yirmi yedi tane olmuş bu. Buradan yirmi tane var. Hadi bir de silah şeyinden açalım. Silah. Kostüm. Bundan açacağım.
Ee, güzel. Bu video dokuz dakika olsun bak. Ha, indirmem gerekiyormuş. Yok, ben indirmiyorum. Kardeş baktım baktım bastım. Tamam bastım. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu, bu kadardı. Hepinize görüşürüz.